Hoş geldin Mehmet abi. Vereyim hemen abi. İsmim Şenol Öztürk. bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. Burada önceki kestanecinin oğluyum. Ekrem Öztürk'ün oğluyum. Babam yirmi altı yıldır e, en azından bu işi yaptı. Evlat olarak kendim de bu mesleğe sahip çıkmayı ve e, devam ettirmeye kararlandırdım. Çabayla, emekle sürdürüyorum normalde. Topluma veya halka hizmet vermek benim için de gurur ve şeref. Burada esnaf olmak kolay bir şey değil. Erzincan'ın dört yönü burada esnaflık yapmak da kolay bir şey değil. Ama çok güzel bir şey. Bütün toplumla içli ve dışlısınız. Ee, güler yüzlü olmak ve e, topluma karşı uyarıcı olarak e, konuşmak veya yararlanmak ve her konudan ötürü bir iç içe olmak çok güzel bir duygu. Onun için normalde toplumda
Parasıyla ver. Abi kaç tane kurban?
al al teyzeciğim.
Abi kaç lira?
Tamam, her neyse boş ver teyzeciğim, sen al. Benden olsun. Paranı da alabilirsin. İkramım olsun.
İki tane daha ver yeter ana. Ana.
Buyurun.
Al parasını al ya.
Her şeyden öncesi e, insanlar çok iyi bir şey. Veya iyilik iyidir her zaman. Onun için normalde benim babamın bu yaptığı meslekten ötürü ben gurur duyuyordum. Şimdi kendim yapıyorum. Kendim devam ettiriyorum. Kestanede normalde Bursa'dan, e, Bartın'dan, e, Nazilli'den, ondan Erfelek'ten, e, Kastamonu'dan bölüm bölüm olarak e, yıl içerisinde işte e, koza malı, ilk çıkan ağız mallarından ötürü getiriyoruz. Halkı ve e, toplumu işte normalde memnun etmek için elimizden gelen ne varsa çabayı sarf ediyoruz. Beğeniyorlar. Hoşlarına gidiyor. Sonuçta bir faydalı iş yaptığımı ben buradan taraf her zaman da söylerim. Çünkü ben burada topluma bir hizmet veriyorum.
Kestanelerinizi ne kadara satıyorsunuz?
Porsiyonu gramaj üzere veriyoruz. yüz gramı yüz lira. Normalde. elli gramı elli lira. Ama normalde bir kilo kestane pişince normalde yedi yüz gram altı yüz elli gram kalıyor. Gramaj ve file üzere çok gidiyor bunlara. Ama seviyorum, sevdiğim meslek. Hem de burada toplumla içli dışlı olmayı veya halka hizmet etmeyi seven bir insanım. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Hoş geldin Mehmet abi. Vereyim hemen abi.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir, önce sen öğren. Kolay kullanım, sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.